Rota Futbol mikrofonlarımızı taraftarı bu sene Süper Lig'de şampiyon kim olur diye uzattık. Gelin verilen cevapları hep birlikte izleyelim.
Ya biz Fenerbahçeli olduğumuz tabii ki Fenerbahçe diyoruz da puan farkı fazla ama hiçbir şey belli olmaz yani, futbol çünkü bu. Fenerbahçe'nin olmasını diliyoruz.
Bence Galatasaray.
Trabzonspor.
Ben Galatasaraylı olduğum için Galatasaray'ın olmasını istiyorum ve inanıyorum da olacağına.
Bence biz şampiyon olacağız. 12'de kapanır, 22'de.
Gönlümüzden geçen Fenerbahçe, çok kolay olmasa da gönlümüzden geçen Fenerbahçe.
Ben hala Trabzon'un şampiyon olabileceğine inanmıyorum. O yüzden ben Fenerbahçe diyorum.
Süper Lig'de Trabzon gibi duruyor. Ama hala içimizde bir ümit var. Beşiktaş olacak.
Ben Galatasaray düşünüyorum ya.
Büyük ihtimalle Galatasaray olur. Üzülerek söylüyorum ama yani Beşiktaş daha dönmez ya.
Beşiktaş.
Beşiktaş olur.
Umarım Beşiktaş olur.
2011 sezonunu değerlendirdiğimizde aynı bu şekilde gidiyorduk ve Trabzon'un birkaç maç kaybettikten sonra yani eli ayağı birbirine dolaşacağını düşünüyorum. Her zaman her yerde en büyük Fener olduğu için Fenerbahçe'miz olacağını diliyorum.
İsmini vermeyeyim ben. Yakışmıyor bana.